Tabii.
<laughs> Heh. Su. Baba suyu tut bakalım.
Suyu tut çeker.
Aa!
Olsun ya, yıkayıp böyle su.
Zaten zaten şortum var ya. Taytım olsa fena olurdu.
Hı.
Hadi, hadi koy gari.
Hadi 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 çabuk ol.
Koy, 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 koy.
Anneanne yardım et.
Hadi.
Şuralardan da alalım.
İyice doldurun.
Aferin benim kızıma, nasıl yapıyor ya?
Baba kapat gari sen istersen.
Hı, kapat. İkimize dolduralım. Az kaldı da.
Anneanne, anneanne ya. Ya yardım et anneanne.
Hadi.
Siz çekilin, benim kızım yapar.
Anne etme ya. Ya çekilin ya.
Hı.
Tamam.
Ha, hadi.
Hadi.
Şöyle koyalım.
Koy gari, koy gari şeyi.
Dök gari.
Helme diyeceksin yollarını ben bir ya. Hı.
Dök gari kızım.
Dökebilirsin.
Aferin be.
Bir tane de dökme yani.
Anne sen gelmesen iyi olur.
Şevval, el salla seyircilerine.